TEDAŞ'la alakalı işte 2009'da ihalesine çıkmıştık. İki firma birbirine girdi. Yargı süreci çok uzadı. Olay neticelenemedi ama en son artık o işten vazgeçtik. Yeniden EPDK Başkanımızla, Enerji Bakanımızla görüşerek yeniden ödenek alarak işe hızlı bir şekilde girildi. Ödenek problemimiz yok. İskenderun inşallah elektrik sorunu 50 yıl sorun olmayacak şekilde şu anda çözüme kavuşuyor. İşte Amanos Tüneli projemiz devam ediyor. Başbakanımız da direkt olayı takip ediyor. Kendisi de o bakanlıktan geldiği için. İnşallah o neticelendikten sonra en kısa sürede oraya da başlanacak. TOKİ ile alakalı 1100 konutun ihalesi yapıldı. En kısa sürede sonuçlanacak. İkinci etap için biz yani 3000 konut tamamı birden yapılsın istedik. 3000 konutun riskini almıyor TOKİ. 3000 konut fazla olur. Bunu yapacak müteahhitlerde de sıkıntı yaşarız dediler. Öyle bir hiç büyük ihale yapmadık dedi TOKİ Başkanımız. 1100 konut yapıldı. Hemen arkadan ikinci 1100 konutun çalışmaları başladı. O da ihaleye çıkacak. Peş peşe inşallah orayı da en kısa zamanda bitireceğiz. Üniversitemiz en büyük hayalimizdi. Allah nasip etti. Çok ciddi mücadelelerle, yani oradan geçerken İskenderun Teknik Üniversitesi tabelasını görünce hepimizin yani içi okşanıyor, mutlu oluyoruz. Onunla ilgili rektörümüzle sürekli irtibat halindeyiz. İşte 15 gün önce Ankara'ya gelmiştik. Orada gerekli görüşmeler yapıldı.
Tamam bir 10 dakika 15 dakika sonra arayayım ben seni.
Üniversitemizi güçlendireceğiz.
Toplantıdayım.
Üniversitemizi büyüteceğiz.
Tamam hemen arayayım.
Üniversite sanayi ilişkisini geliştirmemiz gerekiyor. Çünkü üniversiteler sadece öğrencilere ders yetiştiren değil, aynı zamanda sanayinin, teknolojinin önünü açıp bölgedeki sanayicimizi de, üreticimizi de dünyayla yarışır hale getirebilmesi gerekiyor. O bilgilerin üretime dönmesi gerekiyor. O bilgilerin yatırıma dönmesi gerekiyor.